Amirim nerede kaldı lan?
Geliyordur herhalde.
La geliyordur da bu saate kadar kalmazdı ya. Sen ne yapıyorsun lan öyle?
Hiç.
Hayalet amirim bugün kesin gelir herhalde. İmzalaması gereken dosyalar birikti çünkü.
Vallahi bir şey demedi de gelir herhalde.
Çaylar geldi.
Bak! Aferin Cevcev. La yalnız benim midem de kıyıldı ya. Şöyle püsküt püsküt bir şey getireydin.
İstemediniz ki komiserim.
Bak la istemediniz. La oğlum Allah Allah istemek mi lazım la? Püskürt olsun, çubuk kraker. Bu stoklar hep bulunacak.
Gidip alayım istiyorsanız.
Yok alma artık, istemiyorum, otur.
Alo. İsmet Arif Karasu kimsin?
Cevdet orada mı?
Cevdet'i ne yapacaksın ya?
Ben annesiyim.
Ha, ha. Pardon, pardon teyzeciğim. Annen arıyor be. Kısa kes la, telefon bekliyorum ha.
Sen kimden telefon bekliyorsun ya?
Arayandan işte.
Ya Akbabaş oğlum, telsiz bitti şimdi. Telefona mı dadandın? Allah'ım yarabbim ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Tamam la tamam, uzatma. Sen sanki farklısın değil mi? Ilgın'ın kapısının önünde yatıyorsun neredeyse.
Tamam lan tamam uzatma Allah Allah. Harun. Baboş. Şişt. Şişt bir gel lan. Bak. Şimdi Ilgın çıktı ya. Ben şimdi kendi içimde düşünüyorum onu arayayım mı aramayayım mı diye. Yani benden telefon bekliyor mudur acaba?
Ara ara.
Ha?
Ara oğlum, medeni cesaretini göster, ara.
Harbi mi lan?
He.
Arayayım lan tabii, sonuç olarak kıza geçmiş olsun diyeceğiz değil mi?
Ara ara. Allah.
Şey, ya beni hatırlamazsa oğlum.
Lan hatırlar oğlum, cinayet bürodanım de. Tamam işte.
Cinayet büro dersen hatırla. Tamam. Ara şimdi, ara hatta. Şimdi ara, biz de duyuk hadi.
Ha.
Şimdi ne arıyorum oğlum? Sorarım ben Allah Allah.
Yapamayacak bu işi. Bu işi beceremeyecek.
Günaydın Selim.
Günaydın Eda. Abi biraz konuşalım mı?
Hı.
Özel.
Bir gelin lan. Sonra konuşuruz sonra.
Selim ne oldu?
Yo, özel bir şey konuşacaklarmış da.
Ha. Sen ne konuşacaktın?
Hiç. Önemli bir şey değil ya.
Beni de çağırmış mıdır acaba ya?
Sanmıyorum.
Acaba gidip bir sorsam mı?
Ya bence sorma.
Dün akşam şu olanı aradı la.
O kim?
Ercü ya.
Ercü mü?
He, Ercü. Ankara'da olabilirler.
Niye aradı seni?
Ankara'nın altını üstüne getireceksin lan. O adam bizi bulmadan biz onu bulacağız.
Tamam da abi o niye bizi bulsun ki ya?
Ne bileyim lan ben. Burada olduğuna göre muhakkak karşımıza çıkacak adam.
Ne yapacağız abi?
Bu sefer yapacağız.
Tamam mı lan?
Merak etme abi sen. Ankara'daysa hallederiz. Sağa sola da haber bırakırım ben ya.
He, zaten saklanacak fazla bir yer de yok. Aranıyor herif.
Bugün geliyor ya lan.
Merhaba.
Merhaba. Siz içeriden çıktınız mı?
Evet, yalnız konuşabilir miyiz?
Konuşuruz tabii. Konuşuyoruz ya.
Tamam. Kayıtları almaya geldim.
Bir güvenlik kamera kayıtlarının peşinde olduğunu söylediler. Arkadaşlar istediğin görüntüleri sana oradan çıkarıp fotoğraf olarak verecekler. Ama sen de gazeteciden aldığın ses kayıtlarını onlara vereceksin. Kaseti alacaksın ve soruşturmayı kapatacaksın. Kendine iyi bak.
Onlar bizde değil. Aldılar.
Size güvenmem bir şey değiştirmedi yani.
Yok öyle değil.
Nasıl peki? Böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim zaten. Albayın da intihar ettiğini söylemişsiniz. Bravo hepinize.
Ya kardeşim o iş öyle değil ya. Sizin bildiğiniz kadar basit bir iş değil o. Başka şeyler de var.
Neymiş başka şeyler? Hem benden kayıtları aldınız hem de intihar diye dosyayı kapattınız. Sizi de mi satın aldılar?
Saçma sapan konuşma be. Kim kimi satın alıyor?
O gün size güvenmekle hata ettim.
Ya Ilgın! Ama...
Var ya tam koyayım ben bu işine.
Abi nereye? Abi cinayet var ya.
Güngör Şafak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Damla sakızı buldum da damla sakızı şey yaptım abi.
Ne sakızı lan?
Tek kurşun usta. Ne boğuşma var ne bir şey. Sanki özellikle kalbine sıkmışlar.
Tamam Eda. İş adamıymış abi. İnşaat şirketi varmış.
He. Cesedi de karısı bulmuş abi, orada oturuyor.
Kurşunun açısına göre buradan ateş edilmiş. Yani tanıdığı biri olabilir.
Beklemediği bir anda vurmuş gibi sanki.
Şu karısıyla bir konuşalım la. Siz de bir etrafa bakın la.
Akbabuş.
Selam.
Selam. Karısıyla konuşacağız. Gelmek ister misin?
Şuraya bakayım sonra gelirim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Nasıl buldunuz?
İşten gelmiştim. Evde olabileceğini tahmin etmedim. Sabah konuştuğumuzda akşam görüşürüz demişti.
Niye eve gelmiş peki?
Bilmiyorum.
Şüphelendiğiniz birileri var mı?
Aklıma bir tek Mürüvvet geliyor. Eski karısı.
Neden?
Güngör nafakasını ödemiyormuş. Tehdit edip duruyordu.
Eşiniz ne kadar nafaka ödüyordu?
Ayda 800.
Ayda 800 maşallah, kira gibiymiş ha.
Sizin bu eşiniz inşaat işiyle uğraşıyormuş. Sorun yaşadığı birileri var mıydı?
Bilmiyorum. Ama olsa söylerdi bana, sanmıyorum.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Ne öğrendiniz?
Güngör nafakasını ödemiyormuş. Kadın iki kere üç kere gelmiş eve.
Kavga ettiklerinden bahsettim mi size?
Yok. Hanımefendi siz kavga mı ettiniz eşinizle?
Kavga denemez, tartıştık sadece.
Komşu duymuş. Biraz fazla çıkıyormuş sesiniz. Bıktım bu hayattan falan demişsiniz.
Ben bıktım derken yani genel olarak hayattan bıktım anlamında söylemiştim.
Neden kavga ettiniz? Eşinizin bir sorunu mu vardı? Lütfen hiçbir şeyi atlamadan anlatın. Soruşturma için çok önemli bunlar.
Özel bir konu.
Hanımefendi polisin karşısında özel olmaz, anlatın.
Çocuğumuz olmuyordu. Bununla ilgili bir tartışma geçmişti aramızda.
Eyvallah.
Bence kadın bir şey saklıyor. Gözlerini görmedin mi? Fıldır fıldır dönüyor.
Kapıda zorlama var mı?
Yok savcı hanım.
Ha evet lan. Akbabayla gidin şu herifin eski karısını bir bulun bakalım. Adı Mürvet. Bize gidelim şu şantiyeye bir bakalım. Selim'le Cevdet'i de ara, tamam mı? Leyla Hanım'ı bizim büroya bir götürsünler.
Olur abi.
Görüşebildin mi adamla? Neden?
Meşgulmüş.
Görüşmezse seninle ben devreye girerim.
Gerek yok savcı hanım, biz hallederiz.
İyi, halledin Behzat Bey.
Satılık lüks daireler. Güngör İnşaat.
Ama harbi güzel daireler ha. Bak. Ama ben bu lüks daire işini anlamıyorum abi ha.
Niye lan?
Hepsinde lüks daire yazıyor. Hangisi lüks hangisi değil ne bileyim ben ya. Öyle bir kıstas kalmadı artık.
Ha.
He.
Şuna soralım la.
Soralım. Kardeş, bunların lüks olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Onu değil lan, onu değil la. İşçileri bir sor bakalım.
Ha. Sen Güngör'ün işçisi misin?
Evet, öldürüldüğünü biraz önce duyduk. Arkadaşlar çadırda toplandı, ben de oraya gidiyorum.
Çadırda.
Evet efendim.
Hadi beraber gidelim.
Tamam o zaman arabayla gidelim.
Yürü lan.
Ya ora yokuş, arabayla gidelim.
Yürü lan, yürü. Yürü.
Tepe yap.
Yürü de <laughs> biraz. Yürü.
Arkadaşlar, polis arkadaşlar gelmiş. Bir şeyler soracaklar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz komiserim.
Geç lan geç.
Arkadaşlar, bugün Güngör geldi mi bugün buraya?
He komiserim, sabahtan buradaydı. Öteye beriye baktı, sonra da gitti.
Önce Baran'la tartıştı, sonra da Mesut'la. Sonra da Mesut'u işten kovmuş.
Baran sensin değil mi lan?
Evet amirim.
Sen niye tartıştın?
Mesut var, ustabaşı. Güngör Bey haftalıklarımızı buna veriyormuş. Ama o bize vermiyordu. Biz 3 haftadır para alamıyoruz. Niye paralarımızı vermiyorum diye dikeldiydim Güngör Bey'in karşısına. O da ben veriyorum dedi. Sonra Mesut'a baktı. O da benim için ben buna paraları veriyorum, kumara yatırıyor. İçki içiyor falan dedi. İftira attı şerefsiz.
Güngör Bey bunu işten kovmuştu. Kafasını önüne eğdi gitti. Bir de baktık geri geldi amirim.
Arabanın önüne attım kendimi. Çıktı bu. Konuştuk. Bir bir anlattım her bir şeyi. Sonra anlaşıldı ki Mesut bizim paraların üstüne atıyormuş. Bu sefer onu kovdu.
E bu Mesut nerede şimdi?
Gitti amirim.
La oğlum bir küfür edip durma la, Allah Allah. 1, 2, 3 bu ne böyle? İnsanlar içinde. Hem ben sana niye inanayım? Ha? Şahidin mahidin var mı senin?
Amirim, arkadaşlar şahit. Onu kovdu, beni aldı.
Şahit misiniz lan? Ne oldu?
Mesut Usta gitti. Olan bitenden bizim de haberimiz yok abi.
Biz de aşağıda konuştuk amirim. Arkadaşlar buradaydı.
İyi tamam. Siz şimdi hepiniz bana ev adresinizi yazın. Bir kağıda da telefon numaranızı yazın. Artık siz şahitsiniz, tamam mı? Her an arayabilirim sizi, haberiniz olsun.
Şu Mesut'un adresini de alalım lan.
He, şu Mesut'un adresini de verin bana.
Komiserim ev adresini değil de ben takıldığı kahvenin adresini vereyim size. Aynı mahallede oturuyoruz. Gecenin yarısına kadar orada kalıyor.
İyi. Onu versen bize.
Tamam.
Çay güzelmiş de.
Hayalet de iyi bozuldu ha.
Niye lan?
Ya bu Ilgın'a taktıydı kafayı. Beraber mektup falan yazacaktık hatta. Kız geldi ettiği laflara bak yani hiç olmadı tabii.
Kız haklı lan.
Ya içeriden çıkmasaydı CD'lerin hesabını vermek zorunda kalmazdık da işte. O kötü oldu.
Salak salak konuşma lan.
Abi niye hep bize böyle oluyor ya? Yani hiçbir şeyimiz iyi gitmiyor yani. Her işimiz ters. Bir işimiz de düzgün olsun da şaşırayım yani.
Herkes yamuk oğlum. Biz düzgün olsak ne olacak?
Ama biz düzgünüz sonuç olarak.
Sen bunu Ilgın'a anlat bakalım. Dinleyecek mi?
Yok ben anlatmam. Ilgın'a hayalet anlatsın.
Biz doğru yolda mıyız lan?
Yani galiba doğru yoldayız.
Mesut burada mı lan?
Hop.
Burada. Mesut.
Sen Mesut Usta'sın değil mi? Mesut Usta.
Evet.
He.
Siz kimsiniz?
Ya Mesut Usta biz amirimle beraber ortak bir ev yaptıracağız da böyle lüks bir ev. Dediler ki Mesut Usta'ya git. Ama biz lüks ev ne onu bilmiyoruz ya ne?
Ebeveyn banyosu varsa lükse girer.
Ebeveyn ana demek yani.
Ya biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim. Bugün gör Şafak öldürülmüş.
Vallahi mı? Kim öldürmüş?
Bak gördün mü klasik katil tepkisi ha. Nasıl öldürdün oğlum onu anlat.
Allah belamı versin ben öldürmedim.
Bak, klasik katil tepkisine devam ediyor.
Ha.
E bir de yemin et üstüne.
Yemin ederim ben öldürmedim.
Abi katil bu. Alalım biz bunu gidelim. Bu ne böyle?
Seni niye kovdu lan işte?
İşçiler arkamdan iş çeviriyormuş.
Sen sanki nesin sen? Çiftçi misin sanki?
Yani ben onların ustasıyım.
Lan usta adam çalar mı lan? Sen işçilerin hakkını gasp ediyormuştun.
Gasp yok, gasp yok. İşçiler iyi çalışmıyordu. Ben de kendilerine çeki düzen versinler diye zamanda ödeme yapmıyordum. Toparlandıklarını görünce toptan ödeme yapacaktım zaten.
Sen kimsin lan?
Ben Mesut'un arkadaşıyım. Kahvedeydim zaten. Baktım morali bozuk, canı sıkkın. Geldim yanına oturdum.
Adın ne?
Adım Engin.
İyi tamam. Sen bu herif seni işten çıkarınca hiç üzülmedin mi lan?
Yok, üzülmedim.
Sen de bir iş var ya, sen gel. Gel seni biz bir büroya götürelim. Orada parmak izi falan alırsın. Bir de ne kadar sakinmişsin bir göreyim ben seni. Hadi.
Yürü lan.
Gel gel.
Hadi yürü lan yürü.
Çok özlemişim bunu. Ne zamandır demiyordum. Şimdi seni ben iyi bir sorgularım. Anlat bakayım. Niye öldürdün?
Komiserim Allah belamı versin ben öldürmedim. İnanmıyor musun?
La inanmıyorum. Niye inanayım lan? Niye öldürdün oğlum? Onu söyle.
Yeminle ben öldürmedim.
La bak oğlum var ya. Sen bana dedin ki ben kahveye gittim. Adam öldürüp kahveye gitmediğin ne malum?
Parmak izimi aldınız. Oradan bakın.
Sen emniyet teşkilatına akıl mı veriyorsun lan cücük kadar beynine dingil? Ben ne yapacağımı bilmiyor muyum? Bence sen işten atıldıktan sonra gittin herifin yanına. Sonra herifle kavga etmeye başladın. Dayanamadın, öldürdün sonra herifi.
Ben öldürmedim diyorum komiserim.
Lan sen öldürmediysen kim öldürdü?
Suat öldürmüştür.
Suat kim?
Güngör'ün kaynı.
Kayın ne ya? Kayın pis pis kayın diyor. Kayın birader de şuna kayın ne? Nerede bu? O niye öldürsün?
O da yanında çalışıyordu. Bütün işi o hallediyordu. Alım satımdan sorumluydu. Ama para çalıyormuş. Ucuza alıp yüksek faturalar kestiriyormuş. Güngör Bey de hepimiz için de hakaret edip işten çıkarttı bunu.
Nerede şimdi bu herif?
Güngör'ün evinde kalıyordu. Karısı hiç bahsetmedi mi?
Yok. Sen tanıyor musun bu adamı?
Kahvede yanında oturuyordu.
Lan mi geçiyorsun? Kahvede yanında oturan adamın adı Engin değil miydi?
Engin Suat. Ama Suat'ı kullanır. Size Engin dediğinde şüphelendiydim zaten.
Ya oğlum sen mal mısın? Orada niye söylemiyorsun sen bize?
Amirim ben birkaç soru sorup bırakırsınız sandım. Bu kadar üstüme geleceğinizi bilseydim söylerdim. Üstüme kalacak bu gidişle.
Amirim burada mı?
Hı, üstünde.
Abi, bu Mesut herifi Suat öldürmüştür diyor.
Suat kim lan?
Ya Suat, Leyla'nın kardeşi Güngör'ün de kayınbiraderi. Herifin yanında çalışıyormuş, herif işten atmış bunu.
Nasıl lan? Ya bu adam yanında çalışan herkesi mi kovmuşlar?
Yani parasını çalmış atmış.
Nasıl yani? Kayınbiraderi.
Zaten bunun yanında düzgün bir adam çalışmıyor ki.
Niye söylemedi o zaman lan karısı bize?
Kardeşini korumuştur.
Ha.
Bir de kahveye gittik ya.
Ha.
Bu Mesut'un yanında oturan herifmiş zaten o.
Nasıl lan?
Ya Mesut'un yanında bir adam oturuyordu, adını sorduk, Engin dedi ya, oymuş işte. Kıvırmış orada.
Baş... Pardon Eda ya. Bu hayalet nerede ya?
Ha buradayım abi.
Ha. Ya bu adamın Engin Suat diye bir kayınbiraderi varmış. Onu bize bir bul la.
Tamam abi ben hallederim onu ya.
Ne? Hayır.
Şey diyeceğim, bir iki dakika içeri geçelim seninle.
Geç hadi gel gel gel.
Ercüment Ankara'da abi. Yani daha tam nerede olduğunu öğrenemedim ama Ankara'da olduğu kesin.
Ne zaman öğrenirsin lan?
İşte bir tane eski istihbaratçı var. Onunla bir görüşeceğim. Ercüment'i de biliyor.
Bu herif yerini bilse de söyler mi lan bize?
Söyler de adamı görmek lazım ya.
Git gör işte.
Ya öyle değil işte böyle öyle görmek lazım yani, anladın mı abi? Zaten meslekten de bu yüzden atılmış.
O bulabilir mi lan?
Bulur bulur. Benim birkaç işimi halletti. Bayağı iyi herif.
Ne kadar?
Benden para almaz abi. Öyle şey değil de. Ben Free Shop'tan bir şeyler ayarlarım ona, halleder.
İyi, iyi. Bulduğun zaman beni bir ara la.
Tamam abi, eyvallah. Şişt, Ceco. Kalk kalk. Sen de gel benimle. Geleyim komiserim, seve seve.
Benim kocam öldürüldü. Neden bekletiyorsunuz beni burada?
E tamam, senin kocan öldürüldü. Ama senin kardeşin de şüpheli. Sen niye bahsetmedin bize?
Kardeşim yapmış olamaz. Onun için bahsetmedim. Bakın onlar bir küs bir barışık nasılsa yeniden çağırır diye hiç önemsemedim.
Senin bu kardeşin kocanı dolandırıyormuş.
Yok öyle bir şey. İftira attılar kardeşime.
Allah Allah. Sen kocanla bu yüzden kavga etmedin mi?
Sadece o değil. Bakın benim kocam biraz garip bir adamdı. Kadınlara karşı ön yargılıydı. Kendisini aldattığımı düşünüyordu.
Kimle?
Ne fark eder? Benden önceki eşleriyle de kıskançlığı yüzünden ayrılmış.
Senden önceki eşleriyle. Sen bu senden önceki eşlerin adını biliyor musun?
Biliyorum.
Yaz bakalım şuraya. Hadi. Şunlara bir bak bakalım. Biz son karısını biliyoruz, Mürüvvet. Diğerlerine bir bak bakalım. Kimlermiş, neredelermiş, ne iş yaparlarmış.
Emredersin amirim.
Hayaletle Cevdet'ten haber var mı lan?
Yok henüz haber amirim.
Ne oldu la senin nişan olayı?
Olacak işte ya nişan. Tam bilmiyorum yani, o konularla annem ilgileniyor daha çok.
Nasıl lan?
La işte bir aya kadar falan nişanlanırız da yani. Annem bir böyle el attı konuya. İşte görüşmeler yapıyor şimdi. O görüşmelerin sonucunda nişanlanırım.
Kızlar bizi niye tanıştırmıyor lan?
Bak zaman mı var Akbaba? Nerede tanıştım? Pavyonda meyhaneye mi getireyim kızı? Nerede tanıştırayım kızı?
Da oğlum öyle bir yalnız manız kalmak isterseniz evimiz barkımız var yani ha. Anahtar manahtar sıkıntı yok.
Yok sağ ol kardeş, sen Melih'e şey yapmıyorsun da. Ya, öyle bir düşüncemiz yok ya. Daha ciddiye yönelik. Akla bak, bu ne la?
Akbabaş! Anahtarın yok mu lan dingil?
Ay. Ne yapıyorsunuz da gevşekler? Gevşek bir, gevşek iki bak. Vay.
Sen ne gülüyorsun lan salak salak?
Kim gülüyor lan?
Sen?
Yok. Şey ya. Bir arkadaşla buluştum. Halimde tavrımda bir şey var.
Kimmiş la bu arkadaş?
Ilgın ya. Bizim gazeteci var ya Ilgın.
Vay kardeşim takipte hala. Şş, ne ayakla söyle.
Ya oğlum işte buluştuk. Ya havadan sudan işte öyle muhabbetler falan filan. Sıcak sıcak.
İyiydi yani muhabbet.
He.
Sabah niye bize atar yapıyordu öyle?
Oğlum bak. Şişt. Bak bu lafım ikinize daha. Atar yapacak tabii oğlum, karakterli kız. Bundan sonra Ilgın'ı böyle kabulleneceksiniz, tamam mı? Tamam tamam. Bakın hadi.
Efendim?
Efendim? Efendim diyor bu salak.
Tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam. İyi geceler.
Ne tamam lan tamam tamam deyip durdun.
O iş tamam ya.
Hangi iş?
İşte artık ne diyeyim? Yarın bir ufak çaplı buluşma mı diyeyim? Yoksa başka bir şey mi diyeyim?
Vay o iş tamam diyorsun yani lan.
O iş tamam yani, anladın mı?
He?
Tamam yani. Ya kalkın, cinayet var.
Allah seni kahretsin ya.
Ben mi işledim? Şunu versene.
Montu.
Şu montumu ver hayret.
Al.
Siz neye bakıyorsunuz lan?
Abi manyak herifin göğsüne koskoca Ç harfi çizmiş. Baksana ya.
Bu ne lan?
Abi. Adamın dolabı takım elbise dolu ya. Hepsi de siyah.
Kimmiş lan bu?
Kansu Deniz.
Başka bir şey var mı?
İşkence yapmış, öldürmüş.
Şu damla sakızına da bir bakın lan.
Ondan Güngör'ün cebinde de çıkmıştı abi.
He. Eda, Kansu Deniz. Bir araştır bakalım.
Amirim içeride bir şey yok.
Sen nereden çıktın lan?
Anonsu duydum, geldim amirim.
Ne diyorsun?
Ercüment Çözer.
Ha? Ne alaka?
Telefon açtı bana, Ankara'daymış. Bu veren ne zaman Ankara'ya gelse katliam yapıyor. Baksana şimdi de imzasını atmış oraya. Çok yaratıcı.
Bu Ç kendi soyadı mı yoksa sizinki mi amirim?
Ne oğlum sen neyin peşindesin lan?
Siz de işinizi bitirin de gidin hadi.
Abi konuşmamız lazım.
Tamam oğlum sabah konuşuruz ya.
Olmaz abi, acil ne olur bak.
Sen niye geldin la buraya?
Sana ne ya?
Oğlum bak öyle evindeyiz şimdi beni konuşturma burada da yürü. Yürü biz de gidelim ya amirim binmeden binek arabaya hadi.
Sabah sabah.
Tamam abi.
Siz niye arabayı almadınız lan?
Biz arabayı şeyden dolayı almadık abi. Biraz alkol aldık. Alkol alınca da sonuç olarak söyleme sahip hani araba kullanılmaz. Biz de ehliyeti vermeyelim diye almadık arabayı.
Ha.
Aferin.
Sağ olun savcı hanım.
Ben az içtim de bana kullanma dediler, anlamadım.
İyi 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 demişler, iyi. Önce sizi bırakayım. Akbaba'ya mı gideceksiniz siz?
Akbaba'ya gideceğiz. Ama ilk önce savcı hanımı bırakalım abi. Sonra bizi bırakarız. Beraber döneriz. King falan oynarız Akbaba'da. Ha?
Yok yok. Ben sizi önce bırakayım. Bu saatte king olmaz. Sonra savcı hanım bırakırım ben.
Olur mu abi? Hiç olmaz. Burada bir mertebe var yani. Mertebe farkı var. İlk önce savcı hanımı bırakalım. Ondan sonra bizi bırakırsın.
Benim için fark etmez Behzat.
Estağfurullah efendim. Sizin için fark etmez de sonuç olarak bizim için fark eder. Biz yani mertebe bakımından daha aşağıdayız. Sizi ilk bırakmak daha iyidir. Yani. Ya abi bak vallahi sen dediğimi dinle. Sen bak şu ileriden sağa dön. Sen sağa dön biz duralım. Oradan gidelim ya hep beraber.
Ne oldu abi ya?
İnin lan aşağı.
Nasıl inin aşağı abi? Biz ne yaptık mı? Biz konuşmadık ki Akbaba'yla, bu konuştu, bu insin abi.
İnin lan aşağı.
Abi.
Abi ekmek çarpsın ben bir şey demedim ya.
Tamam. Tamam inelim de abi. İnmeden önce ben durumu açıklayayım. Ben tamamen saygı açısından söyledim. Yani yaş farkı var diye savcı hanımı bırakalım dedim. Yoksa başka hiçbir nedenim yok yani benim. Yoksa herkes ilk bırakılmak ister yani. Biz ilk bırakılmak istemez miyiz? İsteriz ama saygı yüzünden şey yaptım abi.
Ya tamam devam edelim Behzat. Burada nereden gidecekler?
Ya şurada taksi durağı var işte ya. İnin lan aşağı. Binin taksiye gidin.
Abi.
Ya inek tamam ya. İyi akşamlar savcı hanım.
İyi akşamlar Harun Bey.
İyi akşamlar.
Çenenin yayını Harun, çenenin yayını ya.
Ya ben ne dedim adam demedim.
Hadi.
Ne konuşup duruyorsun lan arabanın içinde bır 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 bır. He? Al indirdi işte. Senin yüzünden taksiyle gidecek.
Gidek lan taksiyle gidek tek. Çenesini çekeceğime. Vallahi lan ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Sevgiliysen kardeşim sevgiliyim de ya. Kızılcahamam'da gördük zaten aynısını. De ilk önce üçünüzü bırakacağım, sonra savcıyı bırakacağım de ya. Ne tatava yapıyorum. Bir de bana iyi akşamlar diyor orada savcı.
Öf la tamam bir sus ya, yürü ya.
Sana ne lan? Sana ne oğlum? Sana ne lan? Sen ödeyeceksin lan taksinin parasını.
Lan niye ben ödüyorum taksinin parasını?
Senin yüzünden indirdi.
Kaçarım la. Geçin lan taksinin parasını öde. Yalnız bende para yok. Ya bankadan para çekin ya da siz verin ben sonra veririm.
Yok ya öyle ya ama yok oğlum. Paranı çekeceksin ödeyeceksin. Ne? Kimi kandırıyorsun sen?
Öderim.
Oldu. Alır da kaçardın.
Bana iyi akşamlar diyor ya. Amirime bozuldum ya.
La tamam sen daha niye uzatıyorsun ya? Koskoca savcı sen ona niye öyle diyorsun ya?
Ya kardeş.